Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi dağdayız. Mal gütmeye çıktık. Tayini çıktık. Şöyle gördüğünüz gibi keçiler şurada. Köyde böyle Taşobası köyü. İlerliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi daha yeni çıktık. Akşama doğru gitmeyi düşünüyoruz. Şöyle ben köprüyü de otobanda göstereyim. Biraz ilerleyelim, orada görüşürüz. Arkadaşlar rüzgar sesi çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın, mikrofon kullanmıyorum. Şurası Ankara Mersin otoyolu. Devam ediyor şöyle. Şuradan dağın arkasından geliyor. Şöyle şuradan dağın arkasından geliyor. Mal da şöyle gidiyor gördüğünüz gibi. Bizim gideceğimiz rota şu anda karşı tarafa geçmeyeceğiz. Normalde şurada Taştepe olarak geçiyor arkadaşlar. Şurası şöyle gördüğünüz yeşilli alan, çalılı alan, küçük orman diye geçiyor. İleride de biraz e, büyük çalılar olan yer var arkadaşlar. E, şurada ağaç görüyorsunuz değil mi? Orada e, ağaç var. Orada da büyük çalılar var. Orada büyük orman diye geçiyor. Biz oraya doğru ilerliyoruz. İşte gördüğünüz gibi yavaş yavaş mal, mal yayılta yayılta ilerliyoruz. Bugün dağa köpekler de geldi. Köpekleri de göstereyim. Köpekler araziye uyum sağlıyor. Hani araziye uyum sağlasınlar diye getirdik işte. Şu an sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Diğeri de şurada. O da ilerledi. Diğeri de peşinden gidiyor. Keçiler de şöyle. Son bir defa daha göstereyim. Sonra ileride dediğimize çekerim. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Belki izleyenler olmuştur. Geçmiş videolarda kartal yuvası çekmiştik. Kartal yuvası burada bir yerdeydi. Şu an tam hatırlamıyorum. Şurada mıydı?
Şurada mıydı? Şöyle miydi? Galiba ya buradaydı ya da şurada bir yerdeydi ya ilerideydi galiba. Aynen şurada bir yerde olması lazım. Ona da e, diğer videolarıma, geçmiş videolarıma bakarak izleyebilirsiniz. Güzeldi yani. O videoda da kartalı ve yumurtalarını göstermiştik. Zarar vermemiştik sadece. Yuvayı falan göstermiştik. O videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi videoyu keselim, biraz ilerleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar tepeden indik, yavaş yavaş ilerliyoruz. Ben de malın arkasını bekliyorum, arkada kalan olmasın diye. Diğer iki kardeşim de ileride gidiyorlar. Belki görüyorsunuzdur. Şuradan indik zaten, biliyorsunuz. İlerliyoruz bakalım. Ben arkada kalanları sürüyorum. Kardeşlerim de ön taraf hızlı gitmesin diye ön tarafı kontrol ediyorlar. Şöyle yavaş yavaş dediğim alana doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar bayağı ilerledik. E şuradan geldik. Şurası gördüğünüz gibi dediğim büyük orman. Oraya doğru gidiyoruz. Sürü de ilerliyor gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş ilerliyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dediğim yere geldik. Mal şu an murt yiyor, yaylıyor. Kimisi murt, murt yiyor, kimisi karaçal dediğimiz şu çalıyı yiyor. Gördüğünüz gibi şu çalı. Murt da şu yeşil olanlar. Şöyle göstereyim ben size. Şu an videoya rüzgar sesi geliyor olabilir, kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle size sürüyü gösteriyorum. Bir tanesi ağaca çıkmış. Zeytin ağacına.
Mal ileri gidiyor. İleri gitmemesi lazım. Saat şu an ikiyi on üç geçiyor. Şöyle herhalde altıya kadar falan gideriz. Tam saatini bilmiyorum ama. Arkadaşlar burada bir, bir buçuk saattir falan mal güttük. Hala mal yayılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada da bizim köyden bir koyuncu var. O da yeni geldi, yayıltıyor. Yavaş yavaş gidiyor, o da ilerliyor. Biz sabitiz. Bizim mal burada gördüğü gibi yayılıyor. Deke zeytine çıkmış. Burada koçla bir tane koyun yine yayılıyor. Şöyle ben yukarı doğru göstereyim. Yine şurada bir tane keçi zeytin yiyor. Biz de burada bekliyoruz işte. Oturuyoruz. Eğer mal ilerlese önünü durduruyoruz. Şöyle dağı da göstereyim, etrafı da göstereyim. Arkadaşlar mal bayağı yayıldıktan sonra ilerledi. Şurada gördüğünüz gibi helikopter gidiyor. Otobanı galiba kontrol ediyor, bir şey var mı diye. Mal şöyle şuradan ilerledi. Şöyle gidiyoruz. Şurada da gördüğünüz gibi mal. Belki sesini duyuyorsunuzdur. O da helikopterin sesi. Helikopter de şöyle sıra sıra gidiyor. Hadi biz ilerleyelim bakalım. Arkadaşlar tepeye çıktık. Mal yavaş yavaş yayla yayla ilerliyor. Şöyle gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şurası gördüğünüz yer Çakal Tepesi diye geçiyor. Şura yol var. Şurada gördüğünüz yolda E beş. Bu da o yolda zaten bizim köyün içinden geçiyor. Yani şöyle geliyor. Şöyle şurası zaten, şu belki evler görüyorsunuzdur. Orada zaten bizim köy Taşovası. Biz böyle e, mal yavaş yavaş yayla yayla gidecek. İlerleye ilerleye. Sonra ev, eve varacağız arkadaşlar. Zaten şu şu tepenin ilerisinden video başlamıştık. Bu şöyle geldik. Şu yakada falan yayılttık. Bayağı yayıldı. Şu an yine yayılıyor buralarda. Yavaş yavaş ilerliyor. Buradan da geri eve varacağız. Allah izin verirse. Arkadaşlar malın önüne geçtik. Gördüğünüz gibi köy görünüyor. Mal ilerliyordu. Halbuki saat beş, beş buçuk veya altıya doğru gideceğiz. Mal durdu, şu an yayılıyor. Gördüğünüz gibi. Tepeye çıktık. Daha kaç saat var? iki iki buçuk saat falan var. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi eskiden çobanlar böyle burayı örmüş taşlardan. Dört duvar. Buradan akşam mal kalıyormuş. Geceler burada kalıyormuş. Şimdi e, ağlar telden öyle de eskiden işte dağda taşlar biriktirmişler. Böyle ağ olmuş. Kapısı nerede tam olarak bilmiyorum, galiba şu kapısı şu oluyor. Burayı da göstermek istedim. Arkadaşlar yavaş yavaş akşam oluyor. Güneş batıyor zaten, belli oluyordur videoda. Mal da zaten yavaş yavaş gidiyor. Bir saat falan geldi. Bir saat daha malı yayıltırız. Sonra eve gideriz zaten. Köye geldik. Videoya başladığımız yer zaten şuranın ilerisi, ilerisinde şurada falandı. Başladığımız yere geri geldik. Yani videoya başlattığım yere geri geldik. Şuradan video başlamıştım. Dağın arkasından dolandık. Yakadan buradan geri geldik işte. Mal da gidiyor. İlerliyor mal. Biz yakada aşağı iner. Şu yakada biraz daha malı yayıltırız. Sonra eve gideriz zaten.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mal gidiyor. Bugünlük bu kadardı. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.